Çocuklar, parlak bir fikrim var.
Nedir?
Her neyse, sen ve ben bir bunny şirketi kurmalıyız.
Hepimiz mi?
Hayır Knopa, tavşan topluluğu sona erdi. Şimdi tavşan şirketine ihtiyacımız var. Aa, bu ilginç Diana. Şirket ne? Diana, Starbucks'ın reklamını yapmak için para alıyor musun? Hayır Nastya, sadece soğuk latteyi çok severim.
Evet, kesinlikle harika. Ama biraz daha açabilir misin? Bu kelimeyi ilk kez duyuyorum.
Benim için de öyle. Kızlar, Bunny kuruluşu bizim gibi olmak isteyen, bizim gibi düşünen insanlardan oluşan bir ağ. Onları nereden bulacağız ki Diana? Önemli olan onların gelmesi. Bizim okuldan kim gelecek? Hepsi bizden nefret ediyor.
Eminim olacaklar. Bunny'ler. Şimdiden öğrenci çekiyor bu isim.
Kızlar, göreceksiniz. Bizim tavşan şirketine bir sürü insan gelecek. Ama bir sembole ihtiyacımız var. Peki bu sembol nedir Diana? Kızlar, hangi sembolden bahsediyorsunuz? Bunny'ler yeni bir şey mi yapıyor yoksa? Evet. Ve işte size sembolümüz. Gerçek şu ki biraz yenilenmeye ihtiyacımız var. Bana neyin peşinde olduğunu sorabilir miyim?
Bunny şirketi Stella.
Kızlar, yeni sembolümüzü değiştirebilir miyiz? Kızlar, bunun kulağa cazip geldiğini biliyorum ama kurumsal mesajınız ne? Diana, kurumumuza katılan herkes bizim gibi olmalı. Bu dünyaya güzellik ve nezaket getirmeli. Kızlar, ben zaten sizin şirketinizdeyim. Ben de alın. Güzelmiş. İlk kişi. Şimdi sembolümüzü değiştirelim mi? Ben hazırım.
Daha fazla bekleyemem.
Kısacası Zihenya olduğu gibi konuşuyoruz. Sizden hoşlanmıyoruz.
Ne?
Enayi gibi görünüyorsunuz. Bu yüzden sizi değiştirmek istiyoruz. Kızlar, onları değiştirmenin faydası olmaz. Yavru kedi. Ne hakkında konuştuğunuzu biliyoruz.
Yani Blondie benimle çıkıyorsun ve benim enayi olduğumu mu düşünüyorsun? Havalı olmak için çok uğraştım.
Sadece sen liseli bir çocuk gibisin. Ben güzel, yetişkin bir kızım. Ve sen de anaokulu gibisin. Üzgünüm Zek. Bunu ona söylemesini bekliyordum.
Neyim var benim? O bisiklet kaskını takmıyorum.
Şahan, tarzını beğenmedim.
Neyim var benim?
Sanki 90'lardan beri öyleymiş gibi.
Zenya, bana sorunun ne olduğunu söyle. İhtiyacım olanı alacağım.
Tarzın üzerinde çalışırız. Bir stilist tutmalısın. Ah, kızlar erkekleri aldı.
Vay canına, Bunny'nin tavsiyesi işe yarıyor.
Hayır, tekerlekli bir sırt çantası almışsın. Bu şok edici. Kamburum gerçekten büyüyor mu?
Hayır, bir ton kitap taşıyamam. Bu daha uygun.
Tamam, itiraf ediyorum. Ben de Bunny'nin tavsiyelerini dinliyorum. Garip ama artık okulda abur cubur değil, sağlıklı yiyecekler içeren bir beslenme çantası taşıyorum. Lören, yalan söyleme. Beslenme çantanda tatlı kurabiyeler var.
Tanrım, yavru kediler geliyor. Sırt çantama gülüyor olacaklar.
Daha hızlı git.
Ortaokulda mıyız? Birinci sınıf çantası. Bunny'nin tavsiyesi üzerine aldı.
İnsanlar neden Bunny'nin tavsiyelerini dinliyor? Pembe renk. Ana renk pembe.
En azından kamburum olmayacak. En azından sağlıklı bir öğle yemeği yiyebiliyorum. Tamam kızlar, onlarla konuşmayın. Çabucak gidelim. Evet. Tamamen Bunny'nin etkisi altında. <laughs> Pekala, Bunny Company sembolü hazır. Güzelmiş.
<laughs> Şimdi bir sonraki adım. Bu dünyaya güzellik ve nezaket getirmek için mümkün olduğunca çok sayıda benzer düşünen insanı Bunny kuruluşuna katmamız gerekiyor.
Kızlar, tavşan şirketimize kimin katılacağını şimdiden biliyorum.
Ne?
Ha? Basketbol oyuncuları. Evet. Ay öyle güzel ki zaten bu dünyaya güzellik getirmesi gerekiyor. Ama ya zeka çok daha iyi. Hadi kızlar hadi ama bütün basketbolcular yakışıklı.
Kızlar, şimdi bu tavşan sembolünü dışarı çıkaralım ki biraz kurusun ve o nahoş boya kokusu gitsin.
Artık tavşan şirketinin açıldığını resmi olarak duyurabiliriz.
Anlamıyorum. Big'in basketbol sahasında ne işi var? Duvarımızı boyadı. Kendine inanıyor muydu? Big! Sahanızı güzelleştirmek istedim. Beğendiniz mi? Bizimle arkadaş mı oluyor? Burayı güzel gösterecek misin? Aslında senden bunu istemedik. İzin istemeliydin. Hayır, bu bir şey değil. Biz de ertelemek istedik. Erteledik. Beğendiniz mi? Basketbol, Bunny, King benim. <laughs> Burada sadece bir kral var. Takımımızın kaptanı Kiril. Vay be, kaptana yağ çekiyorsun ha. Teşekkürler Timur. Bunu unutmayacağım. Evet Big, aferin. Antrenmanımız var. O yüzden boşum. Ben de sizi top oynarken izleyebilir miyim? Big, sana söyledik. Özgürsün. Antrenmanlarda izleyiciye ihtiyacımız yok. Ben de basketbolcu olmak istiyorum ama. Hey Big, ne dilediğine dikkat et. Takımımız şu anda tam. Bir de futbolda şansını dene istersen. Belki futbolda gerçekten şanslı olursun ha. Teşekkürler çocuklar. Arkadaş olacağımızı sanıyordum. Çok sinir bozucu. Hey Big, başka hediyemi alma. Hadi çocuklar, kesin şunu. Hadi oynayalım.
Harika haberler duymak üzeresiniz. Stella, bizi tebrik edebilirsin. Tavşan şirketi sembolü hazır. Harika. En iyi %100 şirketiniz olacak.
Şirket mi?
Diana, dediğin gibi tekerlekli bir sırt çantası aldım. Moody, şaka yapıyordum. Sen zaten iyisin. Diana, sağlıklı yiyeceklerle dolu beslenme çantası, bu güzelmiş.
Görüyorsun ya Diana, tavsiyelerimizi dinliyorlar.
Bu da herkesin Bunny Company'ye girmek isteyeceği anlamına geliyor. Tavşan şirketi mi? Evet Taya, Bunny şirketi. Bunu doğru duydun.
Bu dünyaya güzellik ve nezaket getirmeye istekli olan herkes gelebilir.
Bunny Corporation'a katılmam lazım. O zaman Gianni tarzımın 90'lar gibi olduğunu söyleyemez. Dünyaya nezaket ve güzellik getirmeye hazırım. Ve sonra sarışın bana kesinlikle gevşek demeyecek.
Merhaba kedicikler.
Merhaba kedicikler. Kızlar harika görünüyorsunuz. Doğru mu duyduk? Neden bize karşı bu kadar iyisin Bunny? Bana şüpheli görünüyorlar. Kedicikler, doğru duydunuz. Çocuklar, her şeyi açıklayacağız.
Dinleyin sadece.
Tekerlekli bavulum. Haydi kalk bacaklarım. Bunny, bu sefer ne düşündüğünü merak ediyorum. Her zamanki gibi abartıyorsun. Her zaman böyle yapıyorlar. Kedicikler, kapayın çenenizi. Bunny bu arada kötü tavsiyelerde bulunmayacak. Moody tekerlekli sırt çantası aldı ve Lauren içinde faydalı yiyecekler olan bir beslenme çantası taşıyor. Taya. Çocuklar, kendi tavşan şirketimizi kuruyoruz ve herkesi davet etmek istiyoruz.
Herkes bizim gibi olsun.
Bu da dünyaya güzellik ve nezaket getirecek, okey? Bunny kuruluşu sizin için pek çok faydalı ipucuna sahip olacak. Ne? Doğru seçim çocuklar. Bu arada beni de tebrik edebilirsiniz. Okul yöneticiniz Bunny kuruluşuna katılan ilk kişi oldu. Alkış. Evet çocuklar, alkışlar nerede? Woo! Şirketinizden ne öğrenebileceğimizi sorabilir miyim? Tavşan şirketi öncelikle bir iyilik şirketi. Bu nedenle şirketimize katılacak tüm erkekler daha da nazik olacak.
Ve daha yakışıklı.
Bunny kuruluşunda herkes sahip olduğu zehirden kurtulacak. Ve bunun için pek çok tavsiyemiz var. Bunny kuruluşundayım. Daha nazik, daha güzel olmak için kendimi zehirden arındırmak istiyorum. Ne kadar güzel Moody. Ben de Bunny şirketindeyim. Bana her zaman en iyisini tavsiye ediyor. Kaba olmaktan bıktım. Hiçbir şirket seni kurtarmaz Lören. Beslenme çantanda kurabiyelerle maskelenmiş hamburgerler var. Şimdiden bir tane çalıp yedin mi? Ben de Bunny kuruluşundayım. Nazik biriyim ama etrafım kötülerle çevrili. Evet, bu doğru seçim.
Bunny kuruluşu seni daha iyi yapacak.
Gelin bu dünyaya birlikte güzellik ve nezaket getirelim. Herkes basketbol sahasında bekliyor.
Görüşürüz.
Zaten tavşan şirketindeyiz.
Zaten tavşan şirketindeyiz.
Hey, bu saçmalığa gerçekten inanıyor musunuz? Zek, senin bir gevşek olduğunu biliyordum ve sen de Sean. Gidip neler olup bittiğini uzaktan görmeye ne dersiniz? Bizde bir değişim olacak. Nazik ve güzel olacağız. Sen zehrini tükürürken. Lören, beslenme çantası. Ne? Kurabiyelerime mi tükürdüler?
Çocuklar nasıl olabilir? Seni basketbol oynarken görmek istiyorum. Basketbol oyuncusu olmak istiyorum. Sonra da çok kötü oluyor.
Merhaba çocuklar.
Neden bu kadar mutlusunuz? Haberleri zaten biliyorsunuz.
Selam kızlar. Tabii ki biliyoruz. Ve biliyor musun?
Bunu sana kim söyledim?
Görünüşe göre yavru kediler hepsine söylemiş.
Hayır, kendi gözlerimizle gördük. Basketbol sahasına geldim ve bütün bir duvar boyanmıştı. Yani bir kendine inanıyordu. Evet, komik olan şey Bunny Boom'u o yazdı. King tarafından yazıldı. Kısacası bize yalakalık yapıyor ama biz ona söyledik. Sen bir basketbol oyuncusu değilsin dedi.
Anladım.
Ama burada olmamızın sebebi bu değil.
Bunny şirketi açıyoruz.
İyilik ve güzellik kurumu. Kurumumuza gelmenizi istiyoruz. Bunu yapacak mısınız?
Her seferinde çok zekice bir şey uyduruyorsunuz. Kızlar, ne şirketi, ne güzelliği, güzellik kızları taşımalı. Hayır Ice, ben güzelim. Bu dünyaya güzelliği ben getirdim. Kendini övmeye çalışmayı bırak. Nazik olmak güzeldir. Ben bu gezegendeki en nazik insanım. Ben olsam tartışırdım. Big'e gitmesini söyleyen ilk... <laughs>
Çocuklar lütfen bunu ciddiye alın. Size komik bir şey söylemedik.
Sizi basketbol sahasında bekliyoruz ve her şeyi açıklayacağız.
Sakın şirketimize katılmaya cüret etmeyin. O zaman bizimle değilsiniz. Bizimle değilsiniz. Anladınız mı?
Hey, alındınız mı? Pekala, basketbol sahasına gidelim ve bize ne dediklerini duyalım. Ama ben kendimi bir yıkıcı olarak görmüyorum. Sen en büyük kazasın. Hadi, hadi. Ice, kendini beğenmişlik yapma. Şimdiden gergin misin yoksa? Tamam çocuklar, daha az konuşun. Basketbol sahasına gidelim. Kızlar şirkete katılın derse katılırız. Anlaştık.
Gerçekten biz olmadan bu tavşan şirketine katılacak mısın?
Evet.
Şahan, eğer Bunny şirketine katılırsan sen ve ben ayrılırız. Sizi hainler, bize ihanet ettiniz kedicikler.
Biliyor musun Zenya? Benim tarzımı sevmiyorsun. Biliyor musun Sarışın? Bana gevşek diyorsun. Kendimizi değiştirmek için Bunny Corporation'a katılıyoruz.
Kendini değiştirmek için mi? Sıkıcı olacaksın ve ilginç olmayacaksın ve hiçbir şey değişmeyecek. Yavru kedi.
Göreceksin.
Hay, tavşan şirketinin kaydının nerede olduğunu biliyor musun?
Basketbol sahasında. Ne dinledin? Bunny herkesi orada bekliyor.
Tamam, teşekkürler, teşekkürler. Ne kadar hızlı koştuklarına bir bakın. İlk olmak istiyorlar.
Tamam, kızlar gitmeliyiz. Göreceksiniz. Çok nazik ve güzel olacağız.
Şu Bunny tam bir karmaşa. Bakalım ne tür bir şirketleri varmış. Uzaktan hiçbir duruma girmeyin. Aman tanrım, bu da ne? Pembe bir tavşan koyarsan şirket olur. Sessiz olun, dediklerini duyalım. Millet, herkese merhaba, geldiğiniz için teşekkürler. Öncelikle hepinizi sembolümüz olan Bunny şirket Pink Bunny ile tanıştırmak istiyorum.
Bunny Corp'a katılan herkes bu dünyaya iyilik getirmeli. Hayvanları sevmeli ve onlara yardım etmelisiniz.
Doğayı koruyun ve bu dünyayı iyileştirin.
Ve zehir yok çocuklar, zehir yok. 3 zehirli şey görüyorum basketbol sahasının sonunda. Bizi nasıl aradılar? Zehirli şeyler. Yazın, şirketimizin adını koyalım. Zehirli Şeyler Şirketi. Blondie. Ne? Bu saçmalığı sevdim. Sanırım o zaman Bunny Company'den herkes bizimkine taşınacak. Sanırım çoğu zehirli şey burada. Daha fazla dinle. Beyler, umarım buradaki herkes aynı fikirde olmaya hazırdır.
Ve dünyanın her yerinde iyi şeyler yapın.
Ve yardımınıza ihtiyacı olan herkese yardım edin. Ve bugün size şirketimizin ilk 10 kuralını açıklayacağız.
Bunny, bu şaheseri gördün mü? Şimdi olmaz. Big, orada olmamalısın. Basketbola ya da şirkete bile uymuyorsun. Burada olmadığımdan emin ol. Bekle, Bunny'nin kontrol etmesini istiyorum. Onunla sonra konuşurum. Hayır, onunla konuşacağım.
Fena değil büyük.
Fena değil büyük. Çok şirin. Evet çocuklar, bugün tavşan şirketimize katılan herkes bu sembolleri alacak.
Tavşan sembolleri, güzellik ve iyilik.
Bunny, seninleyiz. Bunny Corporation'ın yanındayız. Bana sembolü ver. Herkesin görebileceği bir yere takın. Tavşan sembolü kalbe yakın olmalıdır.
Bunny Company'ye ilk ben katıldığım için sembolü ilk ben alacağım. Hepimiz şirkete katılıyoruz Stella.
Birçok büyük var.
Doğru seçimi yaptınız. Şirkete hoş geldiniz. Şirkete hoş geldin Ceket. Stella, şirkete hoş geldin. Umarım nazik bir yönetici olursun. Gurur duyuyorum. Bunny Corp'tayım.
Lören, şirkete hoş geldin.
Her zaman iyi şeyler yapacağım.
Kızlar, ben de buranın üyesi olacağım.
Kızlar, ben de buranın üyesi olacağım. Kızlar, şirkete kabul edildiniz.
Çocuklar şirkete kabul edildiniz.
Evet.
Erkekler Zack, Sean.
Kediciklerle birlikte değil misiniz?
Hayır. Kendimizi değiştirmek istiyoruz.
Harika çocuklar.
Harika çocuklar.
Bunny şirketine hoş geldiniz.
Mümkün olduğunca çabuk. Nasıl daha nazik olduğumu hissediyorum. Peki ya ben?
Büyük mü?
Şirketimize katılmalı mısın bilmiyorum.
Şüphelerimiz var.
Seni az tanıyoruz.
Eğer gerçekten kurumumuza girmek istiyorsan bunu hak ettiğini kanıtlamalısın.
İyi bir şey yap.
İyilik mi? Duvarı boyadım.
Büyük çalışmalarını gerçekten takdir ediyoruz ama bu yeterli değil.
Nezaketini görmek istiyoruz artık.
Çocuklar, Bunny şirketine hoş geldiniz. Wow. Birbirlerini nasıl tebrik ediyorlar? Gidelim Blondie. Evet. Kendi şirketimiz olan zehirli şeyler üzerine çalışmalıyız. Ve zaten bir yarışmacımız var. Büyük mü? Evet. Çocuklar, Bunny Corp'ta her sabah gülümseyerek başlayacağız.
Ve her gece birbirimize kimin doğru şeyi yaptığını söyleyeceğiz.
Her gün birbirimize her şeyi anlatacağız. Küçük bir şey yapsanız, sokak kedisini besleseniz bile bu da iyi bir şey olacak.
Ne zaman? Güzellik hakkında ne zaman konuşacaklar? Önce iyi işler, sonra güzel işler.
Siz de Bunny şirketine katılabilirsiniz. Ve tek yapmanız gereken iyi şeyler yapmak ve bunun gibi bir tavşan çizmek. Fotoğrafını çek ve bana gönder. Bu kadar.
Bizim şirkette ne olduğunu bileceğiz. Ve Bunny şirketi.
Ve Bunny şirketi. Arkadaşlar kanalı beğenin, abone olun, zile tıklayın ve yeni havalı serimizi bekleyin. Her birinizi şirketimize bekliyoruz.
Bunny'ler.
Görüşürüz, hoşça kalın.